Kıymetli arkadaşlar, Hatice Hanım'ın bahçesinden hepinize selamlar. Fasulyeler gördüğünüz gibi yukarı doğru gitmeye başladı. İp burada bitti ama fasulye gidiyor. Nereye kadar gidecekse bakalım. Gördüğünüz gibi <laughs> bu da baş verdi gidiyor. Allah'ın selameti başına olsun. Fasulyelerimiz güzel. Şunlar neydi Hatice Hanım? Pazı mıydı?
Onlar pazı.
Şunlar pazı değerli arkadaşlar. Biberlerimiz gördüğünüz gibi bayağı canlandı. Bayağı boyatmaya başladı. Bunlar Hatice Hanım?
Bunlar biber.
Şunlar da. Bunlar da biberimiz. Bak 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 bak. Bak ne gördüm, bak bak biber burada.
<laughs> Biber belki de.
Maşallah subhanallah. Biberimiz olmaz gördüğünüz gibi. Bir anda kıyamet kopuyor. Hatice Hanım da ot yapıyor. Bahçenin otunu ne yapsın? Burada değerli konuklar domates tohumdan üretmiş olduğumuz fidelerimiz büyüdükçe söküp söküp bahçemize dikiyoruz değerli arkadaşlar.
Şaşırtma yaptığımız fideler onlar.
Şaşırtma yaptığımız fideler dedi Hatice Hanım. Yandan değerli konuklar <laughs> bezelyelerin çoğunu söktük. Fazla bezelye gösteremiyorum. Şunlar kabaktı değil mi Hatice Hanım?
Yemek kabağı.
Bunlar gördüğünüz gibi değerli dostlar yemek kabağı. Bayağı bir canlandı.
Onlar seyrekleştireceğim onları.
Bu arada benim de bahçe hakkında ne kadar öngörülü bilgili olduğumu görüyorsunuz değerli dostlar. Bezelyeler sökülme zamanı geldi, sararmaya başladılar. Önce ekilenler sökülüyor. Bunlar marul mudur?
Bunlar da pazı.
Pazıymış. Bütün cahilliğim çıktı ortaya arkadaşlar. Bağ bahçeyle ilgili. <laughs> Hatice Hanım otunu yapıyoruz.
Yapıyor muyuz?
Daha doğrusu Hatice Hanım yapıyor otunu. <laughs>
Bunlar.
Ben sadece video çekiyorum. O kadar. Şurada pırasalarımız vardı. Bakın bunlar da domates. Şurada pazılar.
Orada şey biber fideleri.
Şurada yok burası.
Orası pazı.
Bu da domates. Ya şu domatesin kokusunu acaba yapmadım o sevmeyen insan var mıdır ya? Hep ah. Bunlar da yerli pırasa değerli dostlar, tahmince bu tohuma mı gitti Hatice Hanım? Toplamadık mı? Ne böyle oldu bunlar?
O tohum için saklıyorum onları.
Bunlar tohum için sakladığımız. Şunu da gördünüz. Tohuma gidiyor arkadaşlar. Şuradan tohum alacağız. Bu biraz daha olgunlaşmış.
Tohum derken arkadaşlar ticaretini yapmıyoruz ya. Yani biz sayesinde kendimiz için.
Bak oradaki misafiri de göster.
Hangisi? Bezelye mi?
Boncuk.
Ha. Gördüğünüz gibi değerli dostlar bezelyelerimiz sararmaya başladı. Bu toplanacak demektir.
Onlar zamanım olmadı toplamaya.
Şurada da bir şey var. Bize bakıyor. Boncuk. Gördüğünüz gibi değerli dostlar sevgili boncuğumuz. Artık tamamen sararmış. Değerli arkadaşlar. Bunlar da kayınbiraderin lahanaları gördüğünüz gibi coştu gidiyor.
Benim tarlam misirleri, fasulyeleri.
Değerli arkadaşlar. Şurada ekili bir şey var mı?
Yok, orada domates var ama onlar sorun değil. Geç geç orada zaten kenarda da sorun değil.
Ezmeyeceğim. Heh. Fasulyelerimiz.
Meşhur lahanalar.
Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz değerli dostlar. Bunlar sırık fasulyesi. Karadeniz'in olmazsa olmazı lahanalarımız. Mısırlar. Şunlar mısır arkadaşlar. Şunlar mısır. Burada salatalık. Kiviler arkadaşlar. Bayağı canlanmaya başladı. Geçenki videodan bugüne epey toparladı. Lahanalarımız. Ne var burada? Domatesler var arkadaşlar. Domatesi de yere düşmesin diye iple yukarı doğru sabitledik.
Domatesleri verdi de.
Gördüğünüz gibi çiçek açmış domateslerde.
Domates verdi en baştaki.
Şu.
He, o verdi yukarıdaki çayı domatesleri verdi.
Bak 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 şurada var. Bakın arkadaşlar. Demin biberimiz vardı. Şimdi domatesimiz verdi. Maşallah subhanallah. İşte yapacağız ki yiyelim. Benim sadık yarim. Kara top. Çeri domates neredeydi?
Ne domates yukarıda?
Burada yine domates var. Yine fasulyelerimiz bayağı. Demin ipe koymuştuk. Şimdi sıraya koyduk. Oraya kadar çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mısırlarımız.
Bu ne çiçeğiydi arkadaşlar? İsmini unuttum. Ay maşallah. Kocaman kocaman. Değerli dostlar. Bir Haziran akşamdan herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.